Gel bakalım. Gel. Maşallah maşallah. Maşallah kızım. Sen ne kadar güzel bir kızsın.
Gel bakalım.
Gel bakayım. Sen ne güzel bir oğlansın. Ne güzel bir çocuksun. Gel bakayım.
Aferin sana.
Gel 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 kuzum gel. Yok yok kuzum yok yok yok.
Dur, bitti kuzum. Bitti, bitti.
Ağzında bir şey yok mu? Baktınız mı tekrar?
Altında bir sıkıntı yoktu. Özür dilerim.
Tamam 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 kuzum tamam kuzum tamam.
Ne kadar tepki gösterdin.
Tamam kuzum tamam kuzum tamam. Obo obo acıdı mı acıdı mı? Sen ablası acıttın.
Aşkım benim elim hafif ama.
Sen ablası acıttın mı?
Oo, kıyamam.
Oo çok acımış çok acımış çok acımış.
Gel kuzum, gel kuzum.
Yok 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 yok.
Gel kuzucuğum.
Tamam tamam kuzum tamam.
Gel şunu da yapalım bebeğim.
Tamam kuzum gideceğiz gideceğiz.
Aferin sana.
Ha. Tamam teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Güzel kızım benim. Dur bakayım bir tane de tartılalım mı? Hı?
Tartılalım.
Bir tane de tartılalım. Açtım.
Gel bir kilona bakalım gel.
Açtım. Gel bakayım. Gel gideceğiz.
Kızıyor musun bana hala?
Gel.
Keşke parasını sürmeden baksaydık. Kuzucuğum. Hadi gel.
Gel. Gel şuraya çık gel.
Gel sor.
Gel şuraya çık bakayım gel.
Hadi bakalım.
Maşallah bakayım. Oo, 2,5 kilo. Oğlum sen nasıl erkeksin lan? 2,5 kilo erkek mi olur oğlum lan?
Oo. Çok sinirlisin.
Ha? Gel. Gel bakayım.
Hadi bakalım. Atla.
Hadi gir. Gir bakayım. Gir.
Aferin sana.
Gir. Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Hadi. Hadi. Hadi bak.
Sahiplenen olursa.
İnşallah. İnşallah.
Merhaba ablam.
İnşallah. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok. Çok güzelsin. Gel. Gel kuşum. Gel. Mama vereyim sana. Gel kar yağıyor. Gel. Gel. Tamam. Emel'i gördün mü? Emel nerede? He? Emel'i gördün mü? Nerede Emel? Gel hadi. Gel kuşum. Gel. Gel. Gel hadi. Gel kuşum. Nasıl kar yağıyor değil mi? Nasıl kar yağıyor değil mi? Emel'in arkadaşı. <laughs> Emel'in arkadaşı bu. Emel'in arkadaşı. Gel gel. Hadi. Gel bakayım. Hadi. Tamam. Tamam benim güzel kuzum. Benim güzel kuzum. Maşallah. Maşallah. Gördüğünüz gibi boşaltmışlar dükkanın mama kumbarasını. Kar. Oh. Nasıl kar yağıyor değil mi? Değil mi kuşum? Kar mı yağıyor? Oy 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 kar yağıyor. Ne yapmak istiyorsun? He? Dışarıda kalmak istemiyor musun? He? Dükkanda mı kalacağım? Şöyle bakayım. He? Bak kar yağıyor gördün mü? <laughs> Maşallah. Maşallah maşallah. Maşallah kuşuma. Oh.
Nasıl bir Nisan bu değil mi ya? Nasıl bir Nisan bu? Karlı Nisan. <laughs> Kartop oynayalım mı? Kartop oynayalım mı senden? Hı. Kartop oynayalım mı? Şöyle bakayım. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok. Çok güzelsin.